Evet, merhaba arkadaşlar. Biraz New York turu yapalım. New York metro yaşantısı benim. New York benim en çok, New York'ta en çok kullandığım taşıma metro. Hem e, iş yerlerime yakın, hem eve yakın. E, hem trafik derdi yok. Dolayısıyla e, biraz gürültülü ses e, geliyor mu bilmiyorum şu anda fazla. Arkadaşlar şu anda aslında New York'un en boş zamanı. Yani ben New York'u hiç bu kadar boş görmedim yani bunca yıldır. Yani şu anda bu gördüğünüz boş. Normalde buralar ana baba gibi olur. Ana baba gibi olur. <laughs> Ana baba gibi günü gibi olur. Şu anda trenden trene e, aktarım yapıyorum. Uzun bir yürüme mesafesi var. E, oradan eve trene gideceğim. Trene bineceğim. Evime götüren trene bineceğim daha doğrusu. Metroya yani. Evet, New York böyle e, koşuşturma. Boş olmasının sebebi tabii bildiğiniz gibi pandemi. E, pandemiyle birlikte New York'ta e, ofisler kapandı. Ofisler kapanınca insanlar evden çalışmaya başladılar. Yani çok fazla evden çalışan insan var. Ofislerin hemen hemen tamamı kapandı. Daha yeni yeni işte bazı ofisler açmaya başladılar. Yani şöyle söyleyeyim, ofislerin yüzde doksanı hala kapalı. E, kapalı olduğu için de e, New York'un içi boş. Yani insanlar evden çalışıyor. Dolayısıyla e, New York merkezde değiller. Bu arada New York'tan kastım Manhattan arkadaşlar. Manhattan'ın diğer bir adı New York'tur. New York aynı zamanda eyaletin de adıdır. Manhattan'da New York olarak geçer. Yani New York, New York dediğiniz zaman Manhattan, New York anlamına gelir. N Y C yani New York City'de Five Borough dedikleri beş bölge var. İşte bunlar Manhattan adası. Adadır Manhattan. Benim de e, evimin olduğu yer. E, diğer bölgeler işte Queens, e, Bronx, um, Staten Island and e, nerede? Queens, Bronx, Staten Island. Uh, bir dakika. Bu downtown, biz uptown'a gidiyoruz. Burada direksiyonlar downtown, uptown şeklinde.
Yani yukarı mı gidiyorsun, aşağı mı gidiyorsun? Gideceğin direksiyonu ona göre e, ayarlıyorsun. Şu anda benim gideceğim Uptown. Ben yani e, Uptown'da oturuyorum. İşim downtown'da, e, evim Uptown'da. Evet, ne dedik? beş tane bölge var New York City'de. Um, Manhattan Island, adanın olduğu yer, benim oturduğum yer. Bronx, Jennifer Lopez'in çıktığı yer, B X derler burada. Ondan sonra Brooklyn, Mike Tyson'ın çıktığı yer. Eskiler bilir, Run D M C'nin çıktığı yer. Ondan sonra Staten Island, o da bir ada. İşte Özgürlük heykelinin oralarda. Bir de Queens. Queens'te işte e, J F K'nin havalimanının, büyük havalimanlarının olduğu e, bölge. Genelde e, uzak doğulular o bölgededir. E, Brooklyn'de zenciler çok. Onun yanında e, Hasidic Jewish'ler çok. Yani e, Yahudiler çok. Bu Hasidik denilen mezhebe dahil olan şöyle lüle lüle uzun saçlar oluyor yanlardan. E, fötür şapkayla şeyle dolaşırlar. Ondan sonra Bronx daha çok böyle Latinlerin olduğu e, yer. Ondan sonra Staten Island daha çok yine beyazların olduğu yer. E, Manhattan e, karışık. Manhattan genelde kuzey bölgesi daha çok böyle Latinlerin, beyazların olduğu yer. Daha aşağı kısımlar genelde beyazlardır. Yani daha çok parası olan kişiler diyebiliriz. Bak treni göstereyim. Bu tren ekspres tren. Ben de ona bineceğim. Bakın burada buradaki hatları anlatayım size biraz. Bak burası ekspres hattı, görüyor musunuz?
The next Uptown local train is now arriving. Please stand away from the platform edge, especially when trains are entering and leaving the station.
İki tane. Bir karşıda var, bir burada. Bu ekspres. Ekspres demek her istasyonda durmuyor demek. Her on on beş istasyonda bir duruyor demek. Bir de burada local var. Ee, her istasyonda duran ee, tren. Mesela bu C train. Bu her istasyonda duruyor. Benim gideceğim aslında trenle aynı yöne gidiyor. Ee, ama her istasyonda duruyor. Ben şeye bineceğim. Ee, ekspres olana bineceğim her istasyonda durmamak için.
This is bound C local train.
kırk iki yani Express size uyuyorsa gideceğiniz istasyona Express'e binmeniz tabii ki mantıklı. Vakit kaybetmemek için. Ben metroyu sürekli kullanıyorum. Ee, yani her gün kullandığım şey. Arabayı ben hafta sonu kullanıyorum aslında. Benim e, arabayı zevkim için kullanıyorum. E, bazen e, Manhattan dışında işlerim olduğu zaman kullanıyorum. Normalde benim günlük kullandığım e, toplu taşıma metro arkadaşlar. Niye metro kullanıyorum? Çünkü bir trafik derdi yok. İkincisi e, çok çabuk e, işime gidebiliyorum. Çok çabuk eve dönebiliyorum. E, onun dışında park problemi yok. Manhattan'da park yeri problemi var. Park yeri problemi yok aslında. Param varsa park yeri problemi yok. Yani arabayı bırakıyorsun, bir saat bırakayım desen yirmi dolar verir çıkarsın yani öyle. Dolayısıyla çok pahalı. O yüzden bir anlamı yok. Türkiye'de de fırsatım varsa metro kullanıyorum. Türkiye'de zaten e, araç kullanmak filan İstanbul'da özellikle başlı başına bir işkence. Bunu İstanbul'da yaşayanlar iyi bilir. Yani burada Türkiye'de şöyle bir algı var. İşte parası olan adam bana da diyorlar. Hocam Mercedes'im var, Audi'm var, işte bilmem neyim var. Niye metro ile gidiyorsun? Çok basit. E çünkü trafikle uğraşmak istemiyorum. Zaman kaybetmek istemiyorum. Yani e, öyle bir algı var. Sanki arabam varsa şeye bineceksin gibi metroya. Bakın e, New York'ta öyle bir şey yok. New York'ta en zenginleri bile, yani çok zengin olanlar bile var tanıdıklarım. E, metro ile gidiyor adam. Sonra Türkiye ile Amerika'nın arasındaki zenginler arasındaki farkı söyleyeyim sana. Metroda, New York'ta bir metroya bindiğinizde yanınızdaki adamın kim olduğunu bilemezsiniz. Yanınızdaki adam çok zengin bir adam olabilir. Yani yani Ali Ağaoğlu'nu katlayacak zenginlikte adam olabilir yanındaki adam. Bilemezsin. Yani burada insanların e, kıyafetinden veya metroya biniyor diye bunda para vardır ya da metroya biniyor diye bunda para yoktur e, anlamı çıkmaz. Çünkü e, metro herkesin kullandığı bir e, toplu taşıma.
The next uptown local train is now arriving. Please stand away from the platform edge, especially when trains are entering and leaving the station.
Bak, local taraf.
Dikkat edin diyor, düşmeyin diyor. Yine local taraf, taraftan geldi. Ee, ikinci tren geliyor. Biz hala benim treni bekliyoruz. Bu tabii aynı tren değil. Biraz önce C train geçti. Şimdi E train geçiyor. Şu arkamdaki. Yani bu şu demek, aynı ray sistemini kullanıp farklı yöne giden trenler var. Bak. Bu da local. Şimdi yani ileride ayrılıyorlar. Ayrılıyor yollar. Bak burada kaç tane yol var. Görüyor musunuz? Arkada bir ekspres, iki ekspres, üç, bir de onun tarafta dört ekspres. Arka tarafta local var beş. Bir de bunun üstünde de e, farklı yöne giden trenler var. Yani şu gördüğün güzergahta sekiz on ayrı tren var, yol var yani. Bu çok eski bir metrodur. New York metrosu dünyanın en büyük metrolarından biridir. Çok eskidir. Dolayısıyla e, ta zamanında sistemi kurmuşlar. Hala kullanılıyor. Tabii şey gibi değil, İstanbul'daki metro gibi yerler granit öyle cillop gibi A V M gibi değil. E çünkü İstanbul metrosunun tarihi on yıl filan yani. Bunun bu yüz yıllık metro. Anlatabildim mi? Dolayısıyla e, çok fark var. O, ayrıca İstanbul'daki istasyonlar da kısıtlı. Yani İstanbul'da kaç istasyon var bilmiyorum yani. Belki elli tane istasyon var. Burada öyle değil ki. Burada üç yüz beş yüz tane istasyon var. Ve sırf bir tren değil yani İstanbul'da. Bir gidiş bir geliş mesela Kadıköy Pendik hattı. Burada öyle değil. Aynı güzel her yöne giden onlarca tren var. Bak gördüğünüz gibi sırf bu istasyonda on ayrı yön var. on ayrı ray var. Bu arada benim tren geliyor. Arkada. Trene bineceğiz birazdan. Maskeyi kapatmamız lazım. Evet, benim tren geldi. Benim şu anda ben kırk ikinci caddedeyim. Arkamda gördüğünüz gibi. Ee, kırk ikinci caddede benim, yani özellikle aile, çoluk çocuk falan varsa çok daha iyi. Aile olması, öbür türlü bir hengamenin içerisinde oluyoruz. Dolayısıyla yani kafada dinlemek için daha iyi. Şu anda durduk. elli dokuzuncu caddede durduk. elli dokuzuncu cadde Columbus Circle. Central Park'ın girişi. Trump'ın evinin yakınları. <laughs> Ee, Şimdi bak elli dokuz. Bundan sonraki durak yüz yirmi beş. Şimdi burada caddeler numaralıdır arkadaşlar. Caddelerin isimleri yoktur. Yani birinci cadde, ikinci cadde filan. Şimdi ben kırk ikinci caddeden bindim. Ondan sonra kırk üç, kırk dörtte de devam ediyor. Bak kırk ikide bindim. elli dokuzda e, durdum. Şimdi ta yüz yirmi beşinci caddeye kadar durmayacak. Dolayısıyla e, bildiğin ekspres yani. <laughs> Ondan sonracıma e, C tren alsaydım ben, yani local bir tren alsaydım ben her istasyonda duracaktım. Her istasyonda, her istasyon dediğim yani kırk iki kırk üç diye geçmiyor da mesela kırk ikide duracaktı. Ondan sonra e, ellide duracaktı. Sonra elli dokuzda duracaktı. Sonra altmış ikide duracaktı filan. Her dört beş caddede bir duracaktı. E, dolayısıyla çok daha uzun zaman oluyor. Yani böyle bir yere giderken o yerin hem ekspres hattı vardır hem lokal hattı vardır. Ee, nereye gitmek istiyorsanız ona göre ya ekspresi kullanırsınız ya e, lokal hattı kullanırsınız. Dediğim gibi on dokuz dakika gayet güzel bir rakam. Yani hem şehir merkezine çok uzak değilim hem de gayet iyi. Şu anda da zaten metro boş. Yani kimse yok. Saat şu anda bir gerçi ama ee, hatta şöyle göstereyim. Yani pek fazla insan yok şeyde. Normalde e, dolu oluyor bu tren. Özellikle iş çıkışı falan bayağı yoğun oluyor ama şimdi dediğim gibi e, ofis çalışanları yok. Dolayısıyla metroların yükü oldukça azaldı. O yüzden şimdi daha rahat. E, herkes maskesini takıyor. E, maskeyle normal hayatımıza devam ediyoruz. İnsanların büyük bir kısmı aşılandı zaten. Şu anda iki yüz milyon kişi, iki yüz milyondan fazla kişi aşı oldu. Düşünün üç yüz üç yüz elli milyon nüfusta. Ee, sanırım iki üç aya kadar e, bu iş burada bitecek. Yani e, yazın, yaz sonu filan herkes aşılanmış olacak burada. Ondan sonra ha şey diyordum. Benim o taraf daha neighborhood, yani mahalle e, tadında.
Fiyatları tabii benim oranın daha ucuz şeye göre, downtown'a göre. Ucuz derken yine bir oda bir salon evin fiyatı aşağı yukarı altı yüz bin dolar filan. Yani öyle çok da ucuz değil. Ama aynı şeyi mesela downtown'da alsan ee, çok daha yüksek. Yani belki dokuz yüz bin, bir milyon dolar civarında bir oda bir salon. Gerçi şu anda fiyatlar da düştü, onu da söyleyeyim. Covid'den dolayı fiyatlar düştü. Yani insanlar kaçtığı için ama e, yine yükselecek. Yani aslında e, para olsa en güzel yapılacak yatırımlardan biri. Şu anda Manhattan'da yer almak, ya commercial yer almak, yani bir dükkan almak ya da e, daire filan almak. Çünkü fiyatlar geri gelecek, geri gelmeme ihtimali yok. E, Covid bitince dediğim gibi fiyatlar böyle. E, tabii gençsen belki şeyi tercih edebilirsin böyle yirmili yaşlarda ya da böyle party animal derler. Sürekli parti parti dolaşıp gece hayatın falan varsa olur ama böyle mahalle bilmem ne şey olduğu zaman aile şeyi, e, o yüzden e, benim oturduğum bölge çok daha e, iyi. Evet. Ben geleceğim yere geldim. Şu anda iniyorum. Şu anda eve doğru geçiyorum. Yani New York'ta hayatım nasıl geçiyor? Biraz bilginiz olsun diye bu videoyu yapıyorum, evet. Aslında eve değil, şu anda restorana gidiyorum. Bizim mahallede bir güzel bir Meksikan restoran var. Meksika restoranı. Ee, oraya gideceğim. Ee, bir arkadaşımla e, yemek yiyeceğiz. Şu anda asansöre binip yukarı çıkacağım. Evet, benim mahalledeyiz. Şöyle çevirelim kamerayı.
Gözüküyor mu? Evet. Ben göremiyorum şu anda. Güneş yansımasından dolayı. Evet, burası benim mahalle. Ee, gördüğünüz gibi bakın burada evlere de bakın. Hep tek kat, tek katlı diyorum. Dört katlı, beş katlı evlerdir. Ee, normalde downtown'da bu şekilde değil evler. Ee, dolayısıyla ya daha büyük, büyük, kocaman kocaman gökdelenler var. Dolayısıyla burası bu bağlamda daha böyle aile görüntüsü var. Hemen e, bu kısım genelde işte burası mesela West Side, yani Upper West Side. E, işte yukarı batı tarafı. E, diğer tarafı da doğu tarafı. East Side. Arada Broadway Caddesi vardır. E, Broadway Caddesi ikiye böler yani sağ ve sol olarak. East ve West olarak. Ee, yine Fifth Avenue ile mesela böler. Ne diyordum? İşte caddeler var burada. Ondan sonra da şeyler var. Aralarda da avenue'lar vardır. İşte e, birinci Avenue, ikinci Avenue, üçüncü Avenue. E, ondan sonra gerçi şey geliyor. Um, Lexington geliyor, Park geliyor, Fifth geliyor, Six, Seven Broadway, eight, Nine. İşte öyle gidiyor. Ee, on ikiye kadar, on ikinci caddeye kadar. Ortadan onu bölen e, Fifth Avenue, beşinci cadde, beşinci cadde işte doğu ve batı olarak bölüyor, East ve West olarak. Yani sistemi öğrendiğinizde çok kolay aslında Manhattan. Yani salağın anlayacağı şekilde dizayn edilmiş. Öyle sokak ismi ezberlemenize, ezberlemenize filan da e, gerek yok. Dolayısıyla rahat. Bugün de hava çok güzel. Güneşli. İnsanlar e, tişörtle filan dolaşmaya başladılar. Evet, benim restorana gelmek üzereyim. Evet, restorana geldik. Yemeğimizi yiyoruz. Yiyoruz bak, yine çoğul konuştum. Yiyorum. Siz izliyorsunuz. <laughs> Şu anda steak söyledik. Burası benim sık geldiğim bir restoran. Ee, steak gayet güzel. Hmm. Yanında patates kızartması.
Pilav. Bu da fasulye aslında. Bizim kuru fasulye gibi. Sadece paste yapmışlar. Bu şekilde ezmişler. Yani klasik Meksika yemeğidir. Ee, durumlar böyle. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Herkese bol şans. Musa. Diğer tarafta ee, hatta çok Inner side.
Inner upper peak.
That's hits. Para çok önemli. Dolayısıyla sorusunu sormak zorundayım. Başka türlü hakkı vermesi. Biz de yağ yakmak istediğimizde ne kadar protein almalıyız?